Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam etmekte ve şimdi sizlere Tokat Niksar'dan seslenmekteyiz. Niksar Çamiçi beldesinde bulunan İkizoğulları Doruk Motel ve Restorant'ın konuğu olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Sıtkı Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hizmet ve sektörünüzden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize sizi tanıtmak istiyorum. Sıtkı Bey kimdir, kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektedir efendim?
Efendim biz 13 yıldan beri bu sektör içerisindeyiz. Niksar Çamiçi arasında
Motel ve restoran olarak hizmet vermektesiniz.
motel ve <clears throat> restoran olarak hizmet veriyoruz. Bizim burası Türkiye'de bulunmayan bir yerdir. Burası biz aslında bir cennettir.
Evet, doğası çok güzel, şahane bir ortamınız var.
Çok güzel, evet, evet çok güzel ortam buradadır. Bizim burada yani verdiğimiz hizmet kaliteli hizmettir.
Güvenilir, güler yüzlü hizmetiniz bulunmakta.
Evet, evet. Yani buraya gelen misafirlerimiz kendi evleri gibi burayı burada rahatlıyorlar. Daha çok ziyade yaşlı beyefendiler, hanımefendiler burada 10 gün <clears throat> tabii daha çok aileler geliyor.
Daha çok ailelerin geldiği bir yer.
Burada yani bir hafta üzerinde 10 günde kalanlar var. Yaşlı aileler kalıyorlar burada. Buranın birçok özelliği de
Havasının da sağlık açısından iyi olması nedeniyle de
Niksar'ın rakamı 300, burası 1500. 15 kilometrede 15 dakikada 1000 rakam çıkıyorsunuz.
kısa sürede.
Kısa. Burası oksijen deposu. Bu da verem hastası, bronşit, astım gibi hastalıklar burada 2-3 ay içerisinde yani yok oluyor diye.
Hastalar için mükemmel bir yer.
Tabii bir kur merkezi burası. Bir kur merkezidir.
Efendim burada konaklama ve restoran olarak da hizmet vermekteyiz.
Evet.
Konaklama adı altında kaç çeşit oda sayımız var? Çeşit olarak.
Bizim odamız 32 odamız var. Apartlarımız dahil. 70 kişiyi ağırlıyoruz.
Bir çırpıda 70 kişi ağırlama kapasiteniz var.
Evet, evet. İki tur ağırlayabiliyoruz yani bir çırpıda.
Kaç metrekarelik alana sahip?
15.000 metrekare alanda hizmet.
15.000 metrekarelik alana sahip.
Evet.
Restorantınız da bulunmakta dedik. Burada biraz ürünlerinize değinmek istiyorum. Ben oldukça geniş bir ürün yelpazesine sahipsiniz. Ürünlerinizi nerelerden temin etmekte ve alırken nelere dikkat etmektesiniz?
Biz buradaki restoranttaki ürünlerimiz tamamen kuzudur. Yerli kuzu üretiriz. Bizim ürettiğimiz kuzuların kilosu 13'ü aşağı inmeyecek, 19 yukarı çıkmayacak. 2 aylık kuzuları üretiriz. Kuzularımız yöremizin Ürünlerdir. Evet, öyledir.
Yöresel ürünler.
Diğer ürünlerimiz ise organik ürünlerdir. Yani köyden, tabii köyden alırız.
Organik, sağlıklı, yöresel, steril ortamlarda hazırlanan ürünleriniz bulunmakta.
Tabii. Tabii tabii. Gayet lezzetlidir. Tüm müşterimiz bundan tadından memnundur.
İkizoğulları Doruk Restorant'ta müşteriler hangi ürünlerin üzerinde yoğunlaşmaktadırlar?
Şimdi bizim burada tokat kebabı. Burası et olarak daha ziyade işleriz. Bizim müşterimiz de yöremizde tek tesistir. Yani Tokat Valiliği, yöremizdeki ilçelerimiz misafirleri burada ağırlarlar. Onun dışında Ordu ilimizin, Samsun ilimizin, Samsun'un, Sivas illerimizin işleri de buraya günübirlik gelirler.
Çevre il ve ilçelerden, Türkiye'nin birçok noktasından, yabancı ülkelerden de turistler gelmekte.
Evet, evet yani tabii tabii buranın tabii bunu harca burası yakın yöremizin tek misafire ağırlayacak bir mekandır. Daha ziyade siyasette burada ağırlama yaparlar. Bakanlar, makanlar.
Konum olarak da merkezi bir yerde.
Tabii tabii. Yabancı müşterimiz de yabancı illerden gelen müşterimiz İzmir, Bursa, Diyarbakır,
Türkiye'nin birçok noktasından.
Gaziantep, bir yerde, bir şekilde de buraya gelirler.
Efendim, yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarla sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız. Herkes tarafından bilinen işletme ve işletmecisiniz fakat bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi birçok firma bulunmakta. Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir Sıtkı Bey?
Bizim burası baştan da bastığı gibi bir cennettir yani. Buranın havası bir kere bir her şeyden önce diğer sektörlere yani 10 gelir yani.
Fark atar diyorsunuz.
Fark eder yani. Onun yanı sıra da bizim hizmetlerimiz, kalitemiz, etimiz, diğer süt ürünlerimiz, peynirleriyle, yoğurduyla, her türlü ürünlerimiz bizim fark atar.
Çok da güler yüzlü bir hizmetiniz bulunmakta.
Sonra bizim personelimiz gayet müşterimize iyi davranır. Ben ise hiç patron gibi değil. Yani bir müşteri var.
Arkadaş, dost, misafir.
Tabii tabii. Böyle bizim sıcak bir ortamda bu şeyi devam ettiriyoruz.
Dediğimiz gibi sektörünüzün en iyilerinden birisiniz. Biraz da ileriye yönelik plan ve projelerinizden bahsedelim Sıtkı Bey.
Tabii biz bu sektörde her 2 yılda, 3 yılda bir değişiklik yapmak zorundayız. Çünkü çağın ileri gelirken modern şey diyor Türkiye. Biz bu sene hayli bir değişiklik yaptık tesiste. Yani otel odalarında, yani dış mekanda yeni bir mekan yaptık. Tabii ileri dönük de bu turizm tesisin, turizm işinde en iyisi olmaya çalışacağız.
İnşallah biz de size başarılarınızın devamını diliyoruz. Buradan değerli misafirlerinize iletmek istediğiniz son mesajınız nedir?
Bizim buraya gelen misafirlerimizden bizim isteğimiz memnun olduklarını, dostlarına şikayetlerini bizlere söylemesini temin ediyoruz. Her zaman yine onları bekliyoruz tesisimize. Burada onları en iyi şekilde Ağırlamaya devam edeceğiz. Kendilerine iyi günler diliyorum.
Kendilerini buraya bekliyoruz. Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Tokat, Niksar, Çamiçi beldesinde bulunan İkizoğulları Doruk Restoran ve Motel'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında efendim.